Efendim aradan önce dedik ki ilaçla zehir arasında hemen size söylüyorum. <laughs> Neydi acaba?
Dedik ki ilaçla zehir arasındaki fark dozudur dedik.
Peki ne demek bu? Nasıl yansıtacağız?
Şimdi şöyle, kışın ne yapmaya çalışıyoruz? Bağışıklık sistemimizi güçlü tutmaya çalışıyoruz. Çünkü hastalıklardan korunmak istiyoruz. Şimdi bazen insanlar şöyle davranış modelleri geliştirebiliyorlar. Komşum D vitamini kullanıyormuş. Doktoru bağışıklığı güçlendirmek için ona D vitamini önermiş. Ben de kullanayım. Şimdi hemen evet sana da vereyim gibi.
Hatta bende bir tane var, ben bir tane atayım, değil mi?
Şimdi vitaminler, mineraller, bu besinlerdeki biyoaktif bileşenler lüzumu kadar alındığı vakit vücudu tamir ediyor, onarıyor, eksiklikleri yerine getiriyor, mükemmel bir döngü sağlıyor. İhtiyaç yokken destek ürün olarak alındığı takdirde zarar verebiliyor.
Hı.
Mesela çok basit bir örnek vereyim. A vitamini yetersizliğiniz varsa ve görmezden gelirseniz bunu uzun vadede kör olabilirsiniz.
Ha, bu yeterince korkutucu oldu galiba, değil mi?
Kseroftalmi, evet, kseroftalmi geliştirirsiniz. Akabinde körlük gelişebilir, Allah korusun. A vitaminine ihtiyacınız yokken konudan, komşudan, medyadan, televizyondan duydunuz ve gittiniz A vitaminini tablet olarak almaya başladınız. Toksik doza ulaştı vücudunuzda, akciğer kanseri yatkınlığınız artar.
Eyvah eyvah.
O yüzden besin formunda her besin ögesine ulaşmaya çalışalım ama kışın bağışıklığı güçlendirmek için destek ürün kullanma niyetimiz varsa mutlaka bir uzmana danışarak hareket ediyor olmalıyız. Konudan, komşudan, internetten bakarak değil.
Almayacağız. Bu sadece tabii D vitamini diyorsunuz, her şey için geçerli.
Her şey için geçerli.
Aman ben de alayım, sana iyi geldi, bana da iyi gelir. Aman aman sevgili izleyiciler, asla böyle bir şey yapmıyoruz.
Öyle bir şey yok.
Kulaktan duyma bilgilere yer vermiyoruz. Peki şimdi bu kış aylarında bir de kilo kontrolümüzde de bir sıkıntı olmuyor mu?
Oluyor.
İster istemez ay ne kadar az yesem de işte kilo aldım diyoruz. O kışla beraber bünye de sanki kendini korumaya mı alıyor? Ne yapıyor? Ne yapacağız?
Şimdi bedenimiz doğaya adapte. Neden? Çünkü biz aslında her ne kadar evrimleşmiş ve artık kaloriferli evlerde yaşıyor olsak da bedenimiz biliyor ki kışın yağlı bedene sahip olan canlı kolay kışı geçirir. Çünkü deri altı yağ dokusu kalın olan soğuktan donmaz. O yüzden bedenimiz <laughs> içgüdüsel olarak yağlanmaya çalışıyor.
O yüzden tir tir titriyoruz galiba.
Karın bölgesi yağ dokumuzun bir görevi iç organları darbeden koruyor olmak. Dolayısıyla bedenimiz kışın Bir canlı ne yapıyor doğada? Avlanması gerekiyor. Dolayısıyla bizim karın içi yağ dokumuz kalın olduğu vakit iç organlarımızı koruduğumuzu içgüdüsel olarak bildiğimiz için kışın bir bu bakış açısıyla şişmanlama eğilimimiz gelişiyor. Çünkü metabolizmamız yavaşlıyor. Artık daha kolay kilo alabiliyoruz. İkincisi de kış depresyonunun bir etkisi var tabii ki. <laughs> Kışın daha kolay depresyona girebiliyoruz. Böyle baktığımız vakitte depresyondan korunuyor olmak için beynimiz karbonhidrattan zengin beslenmesi gerektiğini biliyor. Huzur hormonu seviyesini arttırabilmek için besin tercihlerimiz değişiyor.
Hamur işlerine dadanmak için şahane bir bahane o halde.
Evet, şahane bir bahane ama burada ne yapıyor olmalıyız?
<chuckles>
Karbonhidrat tercihimizi hamur işinden değil, mesela durum buğdayı irmiğinden yapılmış bir makarnayla, bir bulgur pilavıyla, bir mercimek çorbasıyla karşılamaya çalışıyor olmak gerekiyor. Ne kadar rafine besinden, rafine undan örneğin hazırlanmış yiyecek yiyorsak o kadar sistemi korumaktan uzaklaşıyoruz demektir.
Ben burada şimdi şeye geleceğim. Bu çok güzel tarifleriniz var. Hepimizin bağışıklığını güçlendirmek için.
Evet.
Ama şu tam aklıma gelen şeyi soracağım. Bu ekmeklerle ilgili bir kafa karışıklığımız var ya. İşte beyaz ekmek artık yemeyelim diyoruz. Onun tadı tabii bambaşka. Onu sevenler vazgeçemiyorlar.
Bambaşka. <laughs>
İşte tam buğday mı yesek, efendim çavdar ekmek mi yesek, yok yarı buğday mı yesek, ne yapacağız? Yani burada hangi ekmeği tercih etmeliyiz?
Eğer bağırsaklarınız yavaş çalışıyorsa tam buğday ekmek yiyin. Kan yağları seviyeniz yani kolesterolünüz yüksekse çavdar ekmeği yiyin. Enflamasyon kökenli bir hastalığınız varsa Hashimoto tiroidi, fibromiyalji gibi o zaman kara buğday ekmeği yiyin. Beyaz ekmeği öneremeyeceğim.
<chuckles> Hiçbir şansı yok değil mi onun hiç?
<laughs> O evet yok, onun sağlıkla özdeşleşen, bağlaşan bir noktası yok. Belki duygusal yeme hata yaşıyorsa bir dilimini de ondan yana tüketip keyif yakalayabilir.
O da bir tanecik dilim diyorsunuz.
Yani evet.
Zaten yemeğe değmez gibi.
Çünkü ben hep şöyle söylüyorum danışanlarıma, benim işim size doğru yolu göstermek. O yoldan gitmek ya da gitmemek sizin tercihiniz.
Sizin tercihiniz. Peki bunların hiçbiri yoksa yani günlük tüketimimizde hangi ekmeği alalım o zaman, ne diyorsunuz?
Yani şöyle, ne kadar çok eğer mayalı besine karşı bir duyarlılığı yoksa kişinin bedeninin, o zaman ekşi maya ekmekler tabii ki probiyotik kapasitesi daha yüksek olduğu için daha tercih edilebilir.
Tercih edilebilir
İşte siyez ekmekleri var, bunlar da çok kaliteli ekmekler ve daha natürel ekmekler. Ulaşabildiği tam tahıldan yapılmış her ekmeği yiyor olabilir, fark etmez.
diyebiliriz. Peki o zaman şimdi şu tariflere bir gelelim istiyorum ben.
Gelelim.
Formumuzu korumak için, bağışıklığımızı yükseltmek için neler yapacağız? Böyle kısaca bize bir bahsetseniz.
Mesela size şöyle bir tarif paylaşabilirim. Benim danışanlarıma sıklıkla önerdiğim ve birçok danışanıma mutlaka tüketelim dediğim bazı tarifler var.
Mesela bağışıklığı güçlendirmek için ilk tarif geldi aslında.
Bunlar
Birazcık yedik galiba onun şeyini. Celal sanki.
olsun, tam görünmüyor ama ben anlatayım size seve seve.
Evet.
Şimdi,
İzleyicilerimiz de not alsınlar bu arada.
evet, şimdi bütün baharatların yapısında kıymetli bazı bileşenler var. Mesela kekiğin yapısında kamferol denen bir madde var. Vücut direncini çok arttırıyor. Biraz zeytinyağı alalım önümüze. Bu zeytinyağına biraz kekik koyalım. Zerdeçal ekleyelim. Kurkumin de içeriğinde kurkumin var. Çok güçlü bir biyoaktif bileşen yine zerdeçalda.
Zerdeçallı.
Ama zerdeçal karabiberle buluşmadan etkinleşmez.
Aa,
Hani arabayı almışız da kontak anahtarını vermemişler gibi düşünün. Zerdeçalın olduğu yerde mutlaka karabiber de olacak. Çörek otunun yapısında timokinon diye bir madde var. Bu planlı hücre ölümünü destekliyor. Bu şu demek, kansere sebep olacak farklılaşmış hücrelerin oluşmasına mani oluyor demek, çok önemli.
çok kıymetli.
O yüzden çörek otu ekleyelim. Bir de sumak ekleyelim. Çünkü sumak da çok güçlü bir gribal enfeksiyon önleyici. Bunun her birini zeytinyağıyla her sabah karıştırıp, ben şöyle yapıyorum evimde, küçük kavanozlarım var.
Bir kaşık mı dedi, bir çay kaşığı.
Zeytinyağı, her baharattan bir çay kaşığı, bir tatlı kaşığı ekleyip bunu her sabah karıştırıp içinden bir kaşık alıp tabağıma koyuyorum.
Aa, şahane.
Esmer ekmeğimi batırıp böyle bir <laughs> keyif öğünü haline getiriyorum.
Yiyebiliyoruz yani. Yani onu sevmeyenler bile o ufacık bir şeyden de alsalar, dediğiniz gibi ekmek batırıp yeseler bile çok güzel bir şifa olacak o halde.
Şöyle bir iddiam var, sevmeyenle hiç karşılaşmadım.
Ben açıkçası çok seviyorum ama bilmiyorum şimdi hiç de belli olmaz.
Hiç karşılaşmadım. Yani evet, bir sürü danışan görüyorum.
Çok iddialı oldu gerçekten.
Hiç ben bunu sevmedim hocam, bu hafta bana vermeyin demeyen olmadı, diyen olmadı.
Peki bunu aldık, cebimize koyduk.
Koyduk.
Diğer tarifimiz, bir çayımız vardı galiba.
Şimdi evet, şöyle ki ben çok ilaç kullanmayı, gerekli olmadıkça ilaç kullanmayı seven biri değilim. Dolayısıyla böyle bir boğazım kaşınmaya başladı, halsiz hissediyorum, hastalık geliyor, mevsim hastalığı geliyor, hissetmeye başladığım an kendime bir bitki çayı demliyorum. Şimdi bitki çayı demlerken 3'ten fazla bitki karıştırılmaz. Çünkü her bitki bir etken madde aslında.
Altını çizdik. O da çok kafa karıştırıyor ya, dediğiniz çok doğru aslında.
Evet, evet.
Bir sürü karışımlar var.
Hayır.
Marketlerde gidip alıyoruz. Ay işte tamam ben kış çayı içtim şifa oldu gibi değil aslında o da.
Değil. 3 bitkiden fazlası karışmışsa orada bir risk var. Ben ne yapıyorum kendi evimde? Çubuk tarçın. Bunları yıkamadan kullanmıyorum ve mutlaka Çin tarçını almamaya özen gösteriyorum.
Tamam, ben onu tam söyleyecektim. Neyse söylemediniz.
Evet, evet, evet.
Çin tarçını almayacağız ve yıkayacağız.
Yıkayacağız çünkü tozu toprağa gitsin. Çubuk tarçını cam, porselen ya da döküm bir demliğe koydum. Kök zencefil, gingerol denen bir molekül içeriyor. Çok güzel bağışıklık güçlendiriyor ve mideye de çok iyi geliyor. Çünkü biliyorsunuz gribal enfeksiyonlarda hemen mide de rahatsız oluyor.
Tabii tabii.
Çok güzel mide söndürüyor. İçine bir kök zencefil.
Yine zencefilin daha kuvvetli hale gelmesi için karabiberle buluşması gerekiyor. Bir tutam tane karabiber ekleyip bunu demliyorum. Günde 2 fincan içtiğimde gerçekten farkı hissediyorum.
Sabah içeceğiz. Bir de akşam içmemizde bir sıkıntı var mı?
Gün içinde de olabilir, fark etmez. Kendinizi böyle bir destekleme ihtiyacı duyduğunuzda inandığınız an içebilirsiniz. Bir bitki çayı günde 5 fincandan fazla içilmez.
5 bile çok fazla aslında.
Evet ama şöyle bir nüansı kaçırıyoruz. Siyah çay da bitki çayı.
Onu saymıyoruz tabii.
Biz Türkler, evet, biz Türkler siyah çayı bitki çayı gibi idrak etmiyoruz. Siyah çay dahil olmak üzere 5 fincanı geçmeyeceğiz.
Peki bunu da altını çizdik. Bir başka tarifimiz daha vardı, onu da söyleyelim.
Şimdi tabii bir tarifimiz daha vardı.
Evet, şimdi arkadaşlarım bir taraftan gösteriyorlar. Bu tarifimiz de geldi.
Evet, boğaz ve öksürük içinde.
Yine aynı şekilde bu zamanlarda
Şimdi bu tarif Hipokrat'ın ilk boğaz ilacı, ilk öksürük ilacı.
şahane bir bilgi geldi.
Benim kızım küçükken her böyle mevsimsel enfeksiyon geçirirken kuvvetli bir öksürükle geçiriyor olurdu. Ve bütün çocuklarda bunu gözlemliyoruz. Bu öksürüğü takiben de istifra ederdi. Perişan olurdum. Bütün yedikleri ziyan oldu kaygısıyla anne ruh hali.
Tabii.
Ki bizler de boğaz enfeksiyonlarından çok rahatsız oluyoruz, öksürük tutuyor vesaire. Bal, sirke, karabiber. Ama karabiberi o kadar çok koyacağız ki bala, o bal o karabibere boğulacak.
Eyvah eyvah. Yakacak yani biraz.
Ama yakacak, evet. Üzerine de bunu kaşığa doladık, aldık, ağzımızda çevirdik, yuttuk. Üzerine hiçbir şey içmeyeceğiz. Bu boğazımızda bir nebze kalacak.
Yaka yaka geçecek diyorsunuz.
Aynen öyle ama mükemmel. Yani inanamazsınız, öksürüğü tık diye kesiyor.
Şimdi zaten arkadaşlarım da tam ekran olarak verdiler.
Evet.
Bir yemek kaşığı bala, bir tatlı kaşığı toz karabiber ve bir tatlı kaşığı sirkeyi karıştırdığımızda
Şöyle macun kıvamına geliyor zaten karıştırınca.
bunu ne kadar alabiliriz günde?
Öksürüğünüz başladan alabilirsiniz. Kilo kontrolü çabanız varsa sürekli almayın. Çünkü nitekim bal var içinde. Bir de doğal ballara ulaşmaya çalışmak önemli. Çünkü bir de bizim ülkemizde gıda tağşişi konusu var. Güvenilir yerden aldığınız bal olmalı.
Tabii. Onu bilerek alacağız.
Evet.
Şimdi tabii şöyle bir durum var. Özellikle bu pandemiden sonra, yani o salgından sonra bu öksürüklerde bir fazlalaşma oldu. Ya da biz çevremizde mi öyle görüyoruz diyeceğim ama gerçekten öyle bir durum söz konusu ve öksürük bir başladığında da durmuyor.
Arttı. Arttı.
Yani çok uzun süre ve işte diyelim 1 ay, 2 ay, 3 ay gibi bayağı oldukça uzun süre devam ediyor.
Durmuyor.
Demek ki bu tarifi yaparsak, çünkü biz neler denedik?
Anında kesiyor.
Yani cevizler denedik, dut kuruları denedik, böyle her gördüğümüz tarifi denedik ama bunu yapmadık. O halde bunu da yapacağız.
Evet, lütfen deneyin, beni anacaksınız.
<chuckles> Sizi sevgiyle zaten alacağız bence bu notlardan sonra.
<chuckles>
Peki şimdi artık programımızın bu bölümünün son dakikalarına geldik. Çok güzel tarifler verdik ancak yine de sizin böyle belli başlı ipuçlarınız varsa son cümleler gibi izleyicilerimize şu dönemde, şimdi Kasım ayı artık hani havalar biraz Ankara'da şu an güzel gidiyor ama çok da sert bir kış geleceğinden bahsediliyor. Kışa yaklaşırken neler yapmalıyız ayrıca?
Şimdi bağışıklığı güçlendirmek bu mevsimde temel konu başlığı. Temiz içerikli beslendik, evde yemek pişirdik. Çünkü evde yemek pişirenlerin bağışıklık sistemlerinin daha güçlü olduğuna dair çalışmalar var.
Çok önemli değil mi?
Kendi pişirdiğimiz yemekleri yedik. Mevsimindeki sebze ve meyveleri tükettik. Bir de iyi uyuduk.
Uyku.
Gece 12'yi geçirmeden yatağa girdik. 6 ila 8 saat zifiri karanlıkta gece lambası kullanmadan sessiz bir ortamda uyuduk. Gün içinde yeterli miktarda su içtik. En az 2 ila 2,5 litre. Ben danışanlarıma diyorum ki saat başı bir bardak su iç.
Yapabiliriz. Saatimizi bile kursak belki o her saat başı suyu içebiliriz.
Evet, aynen öyle. Tabii o zaman 16 saat ayakta kalıyorsanız 3,2 litre su içmiş olursunuz. Gayet yeterli. Yeterli miktarda su içmesi, bağışıklığı güçlü kılmak için pozitifte kalmak lazım.
Ya en kıymetlisi.
Hani böyle bir hallederiz kafasında olmak lazım. Dolayısıyla burada belki psikologlara da çok iş düşüyor. <laughs> Mevsimsel enfeksiyonlardan korunmada. Bir diğer önemli nokta da hareketli yaşamı benimsiyor olmak. Amerikalıların çok güzel bir sözü var. Yaşam tarzına entegre edilmiş fiziksel aktivite. 12. katta oturuyorsa 5. katta asansörden insin, dışarısı kar, buz dahi olsa o diğer 7 katı yürüsün gibi yaşam tarzına aktiviteyi entegre etsinler lütfen.
Yürüsün değil mi?
Çünkü yaşam tarzı bir bütüncül bakış açısıyla yaklaşıldığı takdirde bağışıklığı destekleyebiliyor.
Şimdi aslında programı, yani bölümün başında bahsettik ya, hep geçmişe dönüyoruz diye, işte tencere yemekleri. Şimdi bu saydıklarınızın çoğu aslında zaten geçmişteki hayat şartlarımızın getirdiği noktalardı.
Aynen öyle.
Onlar biraz değişti. O arada bir kayıp alan var ama biz tekrar herhalde oraya dönersek kendi bağışıklığımızı çok daha iyi yakalayabilir hem de doğayla da uyum içinde olabiliriz.
Olabiliriz. Aynen öyle.
Harika. Ben çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel bir sohbet oldu. Çok da bilgilendik. Tarifleriniz de aynı şekilde. Tekrar sizi programımıza bekliyoruz o zaman.
İnşallah çok mutlu olurum davetinizden dolayı.
Teşekkür ediyoruz. Efendim sevgili izleyicilerimiz, biz şimdi bu bölümümüzü bitirdik. Doktor Tuba Günebak'la birlikteydik. Sırada son bölümümüz var. O zaman kısacık bir aradan sonra karşınızdayız.
Pazar keyfine en çok yakışan şeylerden biri müziğin büyüsü. Ruhun ritmini yakalayan melodiler, müziğin insanı sarıp sarmalayan enerjisi birazdan Kanal 3 ekranında. Eşsiz sesiyle kalplere dokunan solistimiz ve ustalığını notalara işleyen müzisyenimizle caz müziğin tutkusunu kahve keyfinde yaşamak için haydi ekran başına. Elifşah'la hafta sonu devam ediyor.